Subway'in katkılarıyla hazırladığımız futbol hikayemiz başlıyor. Bugün size dünya futbol tarihinin belki de en trajik ve bir o kadar da en şanlı maçlarından birini anlatacağım. Kazanırsanız yaşama şansınız yok. Hepiniz idam edileceksiniz denmesine rağmen halkı uğruna geri adım atmayan bir futbol takımının hikayesi bu. İzlediğinizde gözlerinize inanamayacaksınız. Hadi başlayalım. Dünya tarihinin en kanlı savaşının belki de en korkunç dönemi. Nazi Almanyası'nın komşu Polonya'yı işgal etmesiyle başlayan 2. Dünya Savaşı'nın ikinci yılı da tamamlanmış vaziyette. Takvim yaprakları Haziran 1941'i gösteriyor. Alman ordusu Sovyet topraklarına girmiş durumda. Nazilerin ilk hedefi Kiev şehri. O tarihlerde ordu ve halk adeta iç içe girmiş durumda. Tam anlamıyla bir şehir savunması yapılıyor. Erkek, kadın, çocuk hepsi cepheye çağrılıyor. Tabi bu şartlarda Kiev'de sosyal hayatta duruyor. Doğal olarak futbol ligleri erteleniyor ve o ortamda elbette tüm halk gibi şehrin futbol takımı Dinamo Kiev'in de oyuncuları cephenin yolunu tutuyor. Kiev şehri tam 2,5 ay boyunca Alman kuşatmasına direniyor. Tam 700 bin Rus bu savaşta, bu savunma savaşında hayatını kaybediyor. Karşı tarafta ise 75 bin can kaybı var. Bu korkunç kaybın, bu korkunç savaşın sonunda Kiev Almanların oluyor. Tabi o kadar büyük bir kuşatma sonrasında şehirde çok acayip bir sefalet var. Enkaza dönmüş Kiev'de yaşamak o günlerde gerçekten çok zor. Savaşı kaybeden binlerce Rus evlerine dönmüş vaziyette ama ortada ne ev var, ne aş var, ne de iş var. Almanlar ilk olarak şehirde fırın ve eczanelerin açılmasına izin vermişti. Sonraki aylarda şehre o kadar fazla işgal gücü gelmişti ki askerlerin ihtiyaçlarının karşılanması için sırasıyla restoranlar, kafeler de açılmaya başlamıştı. İşgal altındaki Kiev, işgalci askerlerin hatırına tekrardan hayata dönüyordu. Bu arada şehirdeki binlerce askerin canının sıkılmaması için de Kiev'de bir de futbol ligi kurulmuştu. Alman, Macar, Romen askerleri kendi aralarında amatör bir lig oluşturmuşlardı. Evet, halk perişan haldeydi ama işgalci askerlerin keyfi gayet yerindeydi. 1941 kışına girilirken şehirdeki 3. büyük fırın Alman kökenli Yosif Kordik tarafından açılmıştı. Zaten Nazilerin ona izin vermesinin sebebi de işte o Alman kökenleriydi. Fırıncı Kordik sıkı bir futbol fanatiği ve aynı zamanda sağlam bir Dinamo Kiev taraftarıydı. Savaştan dönen Rusların arasında Dinamo Kiev'in ünlü oyuncusu Trushev'in de olduğunu öğrenmişti. Bir zamanların yıldız ismi efsane oyuncusu Trushev diğer tüm Ruslar gibi işsiz şekilde sokaklardaydı. O da tüm gün iş arayıp akşam ekmek kuyruğunda karnını doyurmaya çalışıyordu. Fırıncı Kordik binbir uğraşla Trushev'i bulmuş, yıldız oyuncuya fırınında iş vermişti. Yerleri süpürmeyle başlayan bu iş arkadaşlığı zamanla dostluğa dönüşmüş. Bu ikili şehre hayat verecek bir futbol takımının hayalini kurmaya başlamıştı. Şehirde nihayetinde işgalci askerlerin kurduğu bir lig vardı. Amatör bir takım kurup bu lige katılabiliriz diye düşünmüşlerdi. Harekete geçme kararı aldıklarında fırıncı Kordik maliyet hesabına girişirken Kruşev enkaza dönmüş şehirde hayatta kalabilen takım arkadaşlarını aramaya başlamıştı. İlk olarak yıkık bir evde kaçak olarak yaşayan Dinamo Kiev'in efsane sağ beki Kuzmenko'ya ulaşmışlardı. Sonra onun yardımıyla diğerlerine gidildi. Kısa sürede 8 tane Dinamo Kiev'li oyuncu tekrardan bir araya gelmişti. Şehirde halkın arasında yeni bir futbol takımının kurulacağı haberi kulaktan kulağa yayılmaya başlamıştı. Bu söylentiye, bu çağrıya Lokomotiv Kiev'li 3 oyuncu da kulak vermiş ve 11 kişilik ana kadro kendiliğinden oluşmuştu. Dinamo Kiev şehrin lokomotif takımıydı ve savaş yüzünden kapanmıştı. Takımın peşinde binlerce taraftar vardı. Bu yüzden Naziler kulübün tekrardan açılmasına asla izin vermiyordu. İşte bu yüzden de Fırıncı Kordik ve 11 futbolcu arkadaşı yeni bir kulüp kurmaya karar vermişlerdi. Bir akşam oturdular, aralarında konuştular ve takımın adının Start olmasına karar verdiler. Ertesi gün Alman ordugahına gidip lige katılmak için başvurularını yapmışlardı bile. Bu 11 tane oyuncunun amacı elbette sadece futbol oynamak değildi. Halkın üzerindeki moral bozukluğunu ve ölü toprağını en iyi bildikleri şeyle, futbolla atmak istiyorlardı. Yoksa doğru düzgün ne formaları vardı ne de kramponları. Zaten o şartlarda öyle bir ortamda takım kurmak çok da akıllıca iş değildi aslında. Üstelik başvurdukları lig tamamen işgal kuvvetlerinin hegemonyası altındaydı. Kuralları, takımları, kimin kimle karşılaşacağını o ligden sorumlu bir Nazi albayı karar veriyordu. Start takımı bu lige katılmak için başvuru yaptığında ligden sorumlu albay duruma biraz şüpheyle yaklaşmıştı. Bir Ukrayna takımının işgal kuvvetlerini yenme ihtimali halkı galeyana getirebilirdi. O yüzden de bu başvuruya cevap vermeden önce gizlice Start takımının antrenmanına gidip onları izlemeye karar verdi. Albay Start takımının ilk çalışmasını izlediğinde gördükleri karşısında oldukça rahatlamıştı. Yırtık pırtık elbiselerle toprak sahada yalın ayak, kramponları olmadan futbol oynayan bir grup vardı. Hepsi zayıf, çelimsiz ve güçsüzdü. Rusları Kiev'de kendi şehirlerinde futbolda da yenmek oldukça güzel olacaktı. Albaydan izin çıktı ve Start takımı ilk maçını oynamak üzere şehrin o yıkık dökük sahasına ulaştı. İşgal kuvvetlerinin takımı orduya yazılmadan önce amatörce futbol oynayan genç askerlerden oluşuyordu. Hepsi gayet iyi besleniyordu ve hepsi zindeydi. Start'ın kadrosu ise fiziken onlara göre bayağı bir güçsüz ve zayıf gözüküyordu. Dışarıdan iki takımı gören taraf bahsini kesin olarak işgal kuvvetlerinden yana yapardı. O derece bir fark vardı iki takımın fiziği arasında. Ancak Nazilerin bilmediği çok önemli bir şey vardı. Rakip takımın iskeletini Dinamo Kiev futbol takımının oyuncuları oluşturuyordu. Zayıf da olsalar, güçsüz de olsalar, ayaklarında krampon bile olmasa hepsi profesyonel bir futbolcuydu. Maç başlamış, Start takımı henüz 10. dakikada skoru 2-0'a taşımıştı. Sonrası ise tam anlamıyla bir futbol ziyafetiydi. Karşılaşmayı izleyen askerlerin şaşkın bakışları arasında Ruslar işgal kuvvetlerinin takımı Rut'u 7-2 yenmişti. Bir Rus takımıyla başa çıkamadılar konumuna düşmek istemiyorlardı. Onları yenecek bir takım oluşturmak şarttı.
Almanlar kolları sıvadı. Kiev'deki ordu komutanı merkez başkanlığı ile irtibata geçmiş, silah altında ne kadar profesyonel futbolcu varsa Kiev'e çağrılmasını istemişti. Bir ay içerisinde Alman ordusunda ne kadar futbolcu, ne kadar futbola yetenekli adam varsa hepsi Kiev'e getirilmişti. Alman havacılar ve eli silah tutan profesyonel futbolculardan oluşan bu takımın adı Flakelf'ti. Sonunda Start'ı yenecek bir takım oluşturulmuştu. Takvimler 6 Ağustos 1942 gösteriyordu. İşgal altındaki Kiev için o gün tarihi bir gündü. Rusların yenilmez takımı Start'la Almanların özel olarak kurduğu Flakelf takımı o gün karşı karşıya gelecekti. Maçı izlemeye binlerce Rus'un yanı sıra bir o kadar da üst düzey Nazi komutanı gelmişti. Almanlar galibiyetten emindi. O yüzden seyircinin gelmesine, bu kadar kalabalığın stada akın etmesine ses çıkartmamışlardı. Oysa hiçbir şey onların hayal ettiği gibi olmayacaktı. Start 90 dakika boyunca yine rakibine karşı üstün oynamış, Flakelf'i 5-1 yenmişti. O gün şehirde tam anlamıyla bir bayram havası vardı. Halk savaşta cephede alınan yenilgiyi unutmuş, o sefaletin içinde bu galibiyeti kutluyordu. Kiev'deki direniş ruhu yavaş yavaş ayağa kalkmaya başlamıştı. Artık Almanlar yenilmez olarak görülmüyordu. İşin vahimi halkta ne kadar büyük coşku varsa işgal kuvvetlerinde de o kadar büyük bir moralsizlik oluşmuştu. Tabii Nazi Almanyası bu duruma çok fazla öfkelenmişti. Mevzu Hitler'in bile kulağına gitmişti. Start'ın normal şekilde sahada futbol kuralları içerisinde yenmelerinin mümkün olmadığını artık anlamışlardı. Artık işin içinde bizzat Almanların Doğu Ordusu komutanı vardı. Emir büyük yerden gelmişti. 3 gün sonra rövanş maçı yapılacak, Start o maçı kaybedecek denmişti. Bu bir temenni ya da bir istek değil, tam anlamıyla bir emirdi. Maç tribünlerin bir kısmı yıkılmış olan Zenit Stadında oynanacaktı. Almanlar yine halkın gelmesine müsaade etmişlerdi. Bu mağlubiyeti mutlaka onların da görmesi şarttı. Ve tabii ki Nazi Almanyası'nın üst düzey komutanları da tribündeki yerini almıştı. Maçtan hemen önce Kiev'de bulunan ordunun ikinci adamı soyunma odasına inmişti. Startlı oyunculara maçtan önce seremonide Nazi selamı vermelerini emretmişti. Üstelik istekleri bununla da bitmiyordu. Açık bir şekilde rakip takıma yenilmelerini ancak bunu belli etmeden yapmalarını istemişti. Başta bir iki tane gol atın ama sonrasında maçı bırakacaksınız demişti. Futbolcular hiç söz almadan söylenenleri dinlemişlerdi. Komutan tam soyunma odasından çıkarken kafasını çevirip o tarihi cümleyi söylemişti. Maçı kazanırsanız kurşuna dizileceksiniz. Alman komutan merdivenlerden tribüne doğru ağır ağır çıkarken soyunma odasında çok derin bir sessizlik vardı. Takım kaptanı Truşev ayağa kalkıp önümüzde iki tane seçenek var. Kazanırsak bizi öldürecekler, kazanamazsak ruhumuzu. Karar sizin demişti. Start takımı oyuncuları kısa bir sessizlikten sonra bedenlerini değil ruhlarını yaşatmaya karar vermişlerdi. Soyunma odasından çıkmadan önce hepsi galibiyet yemini etti. Futbolcular sahaya çıktıklarında bir yandan coşku içerisindeki tribünlere, diğer yandan da maçın hakemine bakıyorlardı. Evet, hakem Nazi Almanyası'nın bir subayıydı. Daha önceki maçlarda biraz daha tarafsız olsun diye İşgal kuvvetlerinin başka ülkelerdeki askerleri genelde hakem olurdu. Bu sefer hakem Almandı. Bu durum bile aslında onları nasıl bir maç beklediğini anlamaya yeterdi. Santradan hemen önce iki takım seremoni yapmak için tribünlerin önüne gelmişti. Herkesin gözü Start takımındaydı. Nazi selam verip vermeyeceklerini bütün şehir merak ediyordu. Rakip takım Nazi selam verirken onlar ellerini havaya kaldırıp sportmence tribünleri selamlamışlardı. Tabi halk bu durumu coşkuyla karşılarken komutanlar emirlerinin dinlenmeyeceğini daha ilk dakikadan anlamışlardı. Maç Almanların korkunç tekmeleriyle başladı. Start oyuncuları yaka paça düşürülüyor, hakem hepsine devam diyordu. Flakef'in attığı ilk gol tam anlamıyla skandaldı. Kafasına tekme gelen Start'ın kaptanı Trushev yere düşmüş, takım arkadaşları onun yanına koşmuş. O sırada Almanlar boş kaleye golü atmıştı. Maçın ilk yarım saat tamamlandığında Rus takımının tamamı yara bere içindeydi. Buna rağmen ilk yarının sonlarına doğru Kuzmenko 30 metreden muhteşem bir şut çıkarmış, skoru 1-1'e taşımıştı. Almanların sertliği futbol oyununu geri püskürtememişti. Ruslar durumu önce 2-1 sonra 3-1 yaptı. İkinci yarı tam anlamıyla sinir harbi şeklinde geçiyordu. Ruslar bir yandan tekmelerden kaçıyor, bir yandan da gol atmaya çalışıyordu. Dakikalar 70'i gösterdiğinde skor 5-3'tü. Flakerf takıma en azından beraberlik için tüm gücüyle yüklenirken Klimenko topu kapmış, kaleci dahil 4 kişiyi çalımlamış, topu kale çizgisine getirdiğinde gol atmak yerine gülerek santraya doğru vurmuştu. Bu durum Almanlar için adeta son darbe olmuştu. Hakem kenardan gelen talimatla maçı 15 dakika erken bitirmiş, karşılaşma 5-3 sona ermişti. Aslında maçın bitiminde hemen Rus oyuncuların alınıp kurşuna dizilmeleri düşünülmüştü. Hatta birçok kaynakta maç sonunda futbolcuların idam edildiği bile yazılıyor. Oysa olayın aslı pek de öyle gelişmemişti. Start takımı cephede alınan mağlubiyetin rövanşını futbolla almıştı ve bu durum onları adeta birer halk kahramanı haline getirmişti. Onları maçın sonunda hemen idam etmek şehirde çok ciddi bir ayaklanmaya sebep olabilirdi. O yüzden Gestapo, Naziler beklemeye karar vermişti. Maçtan tam 9 gün sonra Almanlar harekete geçmiş, Start takımının oyuncularını tek tek sokaklardan toplamaya başlamıştı. Oyunculardan kimisine örgüt üyesi suçlaması yapılıyor, kimisi ise Alman askerlerine saldırmakla suçlanıyordu. Hepsi farklı nedenlerle gözaltına alınmıştı. İlk olarak takımın as oyunculardan Korotki Alman polis tarafından nezarethaneye götürülmüştü. Suçlama yer altında gizli bir örgüte üye olduğu yönündeydi. Yıldız oyuncu ne yazık ki oradan çıkamadı. Polis ailesine sorgulama sırasında kalp krizi geçirdiğini söylemişti. Alman bir askeri dövdüğü iddiasıyla tutuklanan Tachenko ise içeriden çıkamayan ikinci futbolcuydu. Alman polisi kaçmaya çalışırken vurmak zorunda kaldık deyip işin içinden çıkmıştı. Takım kaptanı Trusevich ile son maçın kahramanları Klimenko ile Kuzmenko yine saçma sapan sebeplerden gözaltına alınmış, daha sonra da Toplama kamplarına sevk edilmişlerdi. Ne yazık ki onlar da bu korkunç kamplarda gerçekleşen toplu infazlar sırasında hayatlarını kaybetmişti. O gün sahada yer alan futbolculardan sadece 3 tanesi bu ölüm kapanından kurtulabilmişti. Tuyuchev, Silidovski ve Honcharenko Start'ın hayatta kalan 3 oyuncusuydu. Onlara savaştan sonra Sovyet Halk Kahramanı unvanı verildi. Bu aslında tam anlamıyla hak edilmiş bir unvandı. Onlar kendi memleketlerinde esir düşmüş bir halkın umudu olmuş, öleceklerini bile bile kendi ülkelerinin cephede yaşadığı trajedinin rövanşını sahada almışlardı. 1941 yılında da futbol Kiev'de asla sadece futbol değildi. Hikayemizin sonuna geldik. Beğendiyseniz likelayın, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Subway'in katkılarıyla hazırladığımız futbol hikayemiz sona erdi.
Yanımızda Fransa Teknik Direktörü Didier Deschamps var. Vous avez bien joué, vous avez beaucoup de positions.